Merhaba arkadaşlar. Bugün Soyut Cebir'den alt halka ve ideallerle ilgili bir soru çözeceğiz. Sorumuz şöyle. Aşağıdakilerden hangisi Z artı çarpı tam sayılar halkasının bir ideali değildir? Yani tam sayılar halkasının bir ideali olup olmadığını soruyor arkadaşlar. Şimdi Z'nin idealleri nelerdir onlara bakalım. Z'nin idealleri arkadaşlar 0 tarafından üretilen ideali 0 kümesidir. Yani 0 idealidir. Bir tarafından üretilen ideali, yani bu 0 tarafından üretilen, bir tarafından üretilen ideali arkadaşlar o da Z'nin kendisidir. Bunlar zaten nelerdir? Aşikar ideallerdir. Daha sonra Z'nin iki tarafından, yani iki elemanı tarafından üretilen ideali 2Z'dir. 3 tarafından üretilen ideali, yani 3 elemanı tarafından üretilen ideali 3Z'dir arkadaşlar. Bu şekilde mesela n elemanı tarafından üretilen ideali o da NZ şeklindedir. Yani NZ şeklindeki bütün alt halkalar Z'nin bir idealidir. Bunu bu şekilde özetleyebiliriz. O zaman şöyle diyelim, 0 elemanı tarafından üretilen ideali şöyle gösterelim. Bir de NZ. Yani bütün NZ'ler nedir? Z'nin bir idealidir. Şimdi A şıkkına bakalım. 3Z kesişim, yani 3Z kesişim 5Z. Bu da arkadaşlar ekok 3, 5, yani ekok 3, 5 Z'ye eşit. Ekok 3, 5 nedir? 15Z. 15Z nedir? Yani NZ grubuna giriyor. Yani şuradaki NZ grubuna girdiği için ne olacak? Z'nin bir idealidir. Dolayısıyla A şıkkı ne değildir arkadaşlar? A şıkkı bir ideal olduğundan dolayı bize hangisi bir ideali değildir? Yani 15 Z'nin bir ideali olduğu için A şıkkı cevap olamaz. Şimdi B şıkkına bakıyoruz. B şıkkını en son çözelim isterseniz. C şıkkına bakalım. 3Z artı 5Z. O da arkadaşlar 3Z artı 5Z ideali EBOB 3, 5 Z'ye eşit. O da Z'ye eşit. Yani aşikar idealine eşit. Dolayısıyla C de Z'nin bir idealidir. D şıkkına bakıyoruz arkadaşlar. 3Z artı eksi 5Z eşittir. Bu da diğeriyle aynı olduğundan dolayı arkadaşlar yine Z idealine eşit. Z idealine eşit olduğundan dolayı yine nedir arkadaşlar? Bu da cevap olamaz. 3Z çarpı 5Z 3Z çarpı 5Z ideali arkadaşlar. O da 3 çarpı 5 Z'ye eşit, yani 15Z'ye. 15Z de yine Z'nin bir idealidir. Dolayısıyla E şıkkı da olamaz. Şimdi 3Z birleşim 5Z'ye bakalım. 3Z birleşim 5Z arkadaşlar. Yani daha alt halka olamıyor. Yani iki kümenin, yani iki halkanın, yani iki alt halkanın birleşimi her zaman ne olamaz? Bir alt halka olamaz. Alt halka olmayan bir şey de zaten ideal olamaz. Aynen gruplardaki gibi. İki alt grubun kesişimi yine bir alt gruptur. Ki zaten alt halka olma şartlarından biri de alt grup olma şartıdır. İki tane alt grubun kesişimi alt grup olabiliyor ama birleşimi ne olamıyor? Alt grup olamıyor. Yani 3Z birleşim 5Z zaten Z'nin bir alt grubu olmadığından dolayı aynı zamanda alt halkası da olamayacaktır. Alt halkası olmayan bir şey de ideal olamaz. Çünkü ideal olabilmenin ilk şartı bir alt halka olması. Dolayısıyla buradan da direkt cevabımızın B şıkkı olduğunu anlayabilirdik. Yani cevabımız B şıkkı arkadaşlar.